Hocam benim saçım uzamıyor diyenler, gelin anlatayım neden saçımız uzamıyor. Öncelikle kronik stres maruziyeti, yani kortizolun yüksek olması saç uzamasını engelleyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Özellikle kronik stres altındaysanız ya da böyle bir meslek grubundaysanız, bankacılık gibi saçların uzamayabilir. İkincisi sürekli saçlarınızı ısıl işlemle fön çekmek, işte Dyson kullanmak gibi. Her gün bunu yapıyorsanız o ısıl işlemden dolayı saçınız uzamaz. Saçınızı biraz rahat bırakın. 3-5 gün ısıl işleme maruz kalmayan saçın bir miktar hızlı bir şekilde uzadığını zaten göreceksiniz. Vitamin mineral eksikliklerine mutlaka bakıyoruz. Emilim bozuklukları varsa onlara da bakıyoruz. Bazı hastalıklar, kronik hastalıklar, yine tiroid hastalıkları, özellikle hipotiroidi gibi, Graves hastalıkları gibi, Crohn hastalıkları gibi saçın uzamasını engelleyen hastalıklar grubundadır. Bunun dışında uzun süre ve sürekli kafein ve yüksek dozda kafein tüketimi de ne yazık ki saç uzamasını azaltır. İşte öğrenciler, sürekli ders çalışanlar ya da baristalarda saçın uzamasının az olduğunu görüyoruz. Yine saçın gerilerek toplayan mesleklerde, balerinler gibi, uçuş görevliler gibi, yine sürekli şapka kullananlarda da saçın sürekli bastırıldığı durumlarda da saç uzaması yavaşlar. Saçınızı serbest bırakın mümkün olduğu zamanlardaki saç uzamanız hızlansın. Son olarak da gece çalışan kişiler, vardiyalı insanlar, işte hemşireler, doktorlar aklıma ilk gelen örnekler. Ne yazık ki growth hormon ve melatonin salınımı düzensizleştiği için bu kişilerin de uykusuzluğa bağlı saç uzamalarının yavaşladığı ve durduğu bilinmekte.